Seyirciler, Bolivya'da bir tır dağ yolundan geçerken yol çöktü. Bütün müdahalelere rağmen yola çıkarılamayan tır sürücüsüyle birlikte uçuruma yuvarlandı. İşte o anlarda bir amatör kameraya yansıdı.
La que comunica de Pasto a Mocoa es una carretera difícil, estrecha,
Bolivya'daki ölüm yolu diye adlandırılan dağ yolu yine trajik bir kazaya sebep oldu.
En el sitio Murallas, al filo del abismo quedó atrapado este camión.
Oldukça eski ve dar olan yoldan geçmeye çalışan bir tır yol kenarındaki toprak göçünce uçurumun kenarına kaydı.
De inmediato otros camioneros y algunos viajeros atrapados en el gigantesco trancón acudieron en su ayuda. Después de intentar empujar la máquina de tres ejes, apareció la que parecía una salida maestra.
Tırın kaydığını gören diğer sürücüler araçlarından inerek tırı kurtarmaya çalıştı. Ancak bu müdahale yetersiz kaldı.
Los más optimistas decidieron nivelar las cargas tirando de un guardabarros. La máquina de tres ejes apareció la que parecía una salida maestra.
Tırın yerinden hareket etmediğini gören sürücü direksiyon başına geçerek gaza bastı. Ancak facia da işte tam o anda yaşandı.
El conducir las cargas tirando de un guardabarros. Entonces,
Dev tırın uçuruma yuvarlandığını gören sürücüler olan biteni çaresizce izlemekle yetindi.
optimistas decidieron nivelar las cargas tirando de un guardabarros.
Tır sürücüsü ise hayatını kaybetti.
Entonces,
Benzer bir olay geçen ay yaşanmıştı. Yine aynı bölgede bir otobüsün dar yoldan geçişi esnasında toprak yol göçmüş, yolcularını indiren otobüs uçuruma yuvarlanmıştı. Sürücü o kazada da hayatını kaybetmişti.